Herkese merhaba. Bugün Netflix'in en çok konuşulan ve dünya çapında büyük bir başarı yakalayan mini dizisi Adolescence'ı konuşacağız. Dört bölümden oluşan bu dizi sadece cinayet soruşturmasını değil, aynı zamanda ergenlik dönemindeki çocukların sosyal medya etkisiyle şekillenen şiddet ve zorbalık dünyasını gözler önüne seriyor. Peki bu dizi neden bu kadar etkileyici ve ses getirdi? Adolescence, on üç yaşındaki Jamie Miller'ın sınıf arkadaşı Katie'yi öldürmekle suçlanmasıyla başlıyor. Ailesi, terapisti ve olayı soruşturan dedektifler bu korkunç olayın gerçekte nasıl geliştiğini anlamaya çalışıyor. Dizi tek bir soru etrafında şekilleniyor. Gerçekte ne yaşandı? Ancak olay sadece cinayetle sınırlı değil. Dizi aynı zamanda erkek öfkesinin ve sosyal medya kültürünün gençler üzerindeki etkilerini cesur bir şekilde inceliyor. Her bölüm tek plan çekim tekniğiyle oluşturulmuş ve bu izleyiciye olayların tam merkezinde hissettiriyor. Düşünün, altmış beş dakika boyunca kesintisiz bir hikaye izliyorsunuz. Her hareket, her bakış izleyiciyi daha da içine çekiyor. Bu teknik her anın derinliğini hissetmemizi sağlıyor. Dizinin en dikkat çeken özelliklerinden biri de İngiltere'de artan bıçaklı suçların ve incel kültürünün izlerini sürmesi. Jamie karakteri sosyal medyada gördüğü Andrew Tate gibi figürlerden etkilenmiş, kadın düşmanı bir ideolojiye sahip bir genç olarak karşımıza çıkıyor. Dizi, bu tür ideolojilerin çocuklar üzerindeki karanlık etkilerini gözler önüne seriyor. Ebeveynler, dedektifler ve terapistler bu travmanın derinliklerine inmeye çalışırken biz de Jamie'nin psikolojik çözülüşünü izliyoruz. Özellikle üçüncü bölümde Jamie'nin bir çocuk psikoloğuyla yaptığı konuşmalar dizinin en çarpıcı anlarını sunuyor. Bu derinlemesine diyaloglar Jamie'nin karanlık dünyasına dair ipuçları veriyor ve izleyiciye "Peki gerçekten suçlu kim?" sorusunu sürekli olarak düşündürüyor. Adolescence sıradan bir suç dramasından çok daha fazlasını sunuyor. Erkek öfkesini, sosyal medyanın gençler üzerindeki etkilerini ve toplumun bu tür olaylara nasıl tepki verdiğini cesurca sorguluyor. Toplum olarak ne kadar kontrolümüz var sorusunu masaya yatırıyor. Her sahnesiyle insanı düşündüren ve bazen de rahatsız eden bir yapım. Eğer karanlık ve düşündürücü hikayelerden hoşlanıyorsanız Adolescence kesinlikle izlemeniz gereken bir dizi. Bence farkındalık yaratacak bu tür yapımlar daha çok olmalı. Bu dizi, ergenlik dönemindeki gençlerin sosyal medya ve dış dünyadan gelen baskılarla nasıl şekillendiğini çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Gençlerin ve toplumun psikolojik sorunlarını bu kadar derinlemesine ele almak gerçekten önemli bir adım. Ne yazık ki çoğu yapım sadece yüzeysel kalıyor ama Adolescence gibi projeler hem gençleri hem de yetişkinleri düşünmeye sevk ediyor. Bu tür içerikler daha fazla yer bulmalı ve geniş kitlelere ulaşmalı. Peki, siz diziyi nasıl buldunuz? Sizce Adolescence gerçekten hak ettiği ilgiyi gördü mü? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.